Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Yeni bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün çok farklı 6 çeşit mayalı hamurdan yumuşacık poğaçalar yapacağız. Oldukça yumuşak olacaklar, tazeliğini uzun süre muhafaza edecekler. Hemen yapılışına geçelim, buyurun. Öncelikle mayalı bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Bunun için gereken malzemeler 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket yaş maya ufalanmış bir şekilde, 2 su bardağı ılık süt kullanıyorum. Su bardağı ölçüm 170 mililitredir. Evinizde kullanacağınız bardak 200 mililitrelik bardaksa bir parmak eksik olacak şekilde ayarlayın malzemeleri. 1 çay bardağı sıvı yağ kullandım ve toplamda 6,5 su bardağı kadar un kullandım. Ununuzu da her zaman kontrollü bir şekilde ilave edin arkadaşlar.
2 tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım arkadaşlar.
Önce 6 bardak kadar unumu ilave ettim ve yoğurma işlemime başladım. Gerekirse bir miktar daha un ilave edeceğim sonrasında. Şu an hamur elime bir miktar yapışıyor. Şöyle yarım bardak daha un ilave etmek istedim ve un ölçüm tam yeterli geldi. Dediğim gibi toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Ama unun markasına, kalitesine göre miktar her zaman değişebiliyor. Bunu hiç unutmayın. Hamurum güzel, ele yapışmayan kıvama geldi. Üzerini streçleyip yaklaşık 1 saat oda ısısında mayalamaya bırakıyorum. Süre sonunda hamurum gördüğünüz gibi ilk katına çıkmış, gözenekli güzel bir mayalama işlemi gerçekleşmiş. Şu an hamurumu hafif ellerimi yağlayarak toparladım arkadaşlar. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum ve elimde bir miktar yuvarlayarak hamurlarımı topluyorum. Elimi hafif yağladığım için kesinlikle hamur elime yapışmıyor. Bu hamur özellikle güzel bir şekilde muhafaza edildiği zaman uzun süre tazeliğini koruyan bir hamurdur ve yumuşacık pamuk gibi bir hamur oluyor. Üzerine streç, naylon poşet geçirip streçle geçirebilirsiniz. Kenarda bekletiyorum ki üzerleri fazla kurumasın. Şimdi hemen bir bezeme aldım. Altını üstünü unlayarak merdanemle açabildiğim büyüklükte açacağım. Çok fazla aşırı da inceltmenize gerek yok. Şöyle servis tabağı büyüklüğünde olması yeterlidir. Ruletimi aldım ve hamurumu 4 eşit parçaya ayırıyorum. Ayırdıktan sonra tam ortalarından, bakın göbek noktasından dışarıya doğru 3 tane çizgi çektim. Yani kesik attım. Burada ben peynir kullanmayı tercih ettim. Dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Sigara böreği sarar gibi dışarılardan önce hafif katlıyorum içeri doğru ve sigara böreği sarar gibi öne doğru hamurumu rulo haline getiriyorum. Farklı şekillerden biri buydu.
Şimdi bir tane daha bezemi aldım. Bu sefer elimle birlikte bir miktar açtım. İçerisine yine peynir koydum. Kenarlardan 3 noktada birleştiriyorum hamurumu ve sıkıca kapatıyorum. Mutlaka sıkıca kapatın ki açılma riski olmasın arkadaşlar. Ve bir ucundan tutup ortaya doğru döndürdüm. Kenarda bir boşluk oluşturdum. Yine ikinci uçtan da tutup ortada birleştirdim ve ikinci yuvarlağımı oluşturdum. Üçüncü kenardan da alıp ortaya doğru birleştirerek üçüncü boşluğumu oluşturdum. İçlerine biber ve domates kullanmayı tercih ettim. Böyle görüntüsü gerçekten güzel oldu ve içi de peynirli olmuş oldu. Yine bir tane daha gösteriyorum tam anlayabilmeniz için. Hamurumu 3 noktada bakın sıktım. Yani 3 sivri alan oluşturdum. Daha sonra uçlarını ortada birleştirerek 3 tane boşluk oluşturdum. Şimdi yine bir tane bezemi elimle açtım. Elips şekline getirdim. Bunu çok yuvarlak yapmadım. Daha böyle uzun, hafif uzunlamasına açtım arkadaşlar. Vere vere aşağıya doğru sağdan soldan kesikler attım. Uç noktadan başlayarak alt noktaya kadar hamurumu bildiğiniz saç örer gibi ördüm. Bir ucundan, sonra daha sonra öbür ucundan, bir ucundan, öbür ucundan hamurumu ördüm. Son noktalarını da birleştirdim. Bu şekilde örgü yaptım. Şimdi elimde temiz bir tarak var. Sakın burada işte Semiray Hanım tarak kullandınız demeyin. Bu hiç kullanılmamış temiz bir tarak. Önce yıkadım tabii ki. Yine bir tane hamurumu alarak, bezemi alarak elimle hafif açtırdım. Ve gördüğünüz gibi tarakla izler çıkardım. Ve makasla tam orta yerlerinden yıldız şeklinde kesikler attım. Ve daha sonra dış noktalardan da kesikler atarak o dış noktaları birleştirdim arkadaşlar. Ve çiçek görünümüne getirdim. Ortaya da domates koydum. Bakın yine aynı şekilde çizgi oluşturdum. Yani çizgiler oluşturdum. Makasımla şöyle 4-5 parçaya ortadan yıldız şekline getirdim. Hatta çiçek şekline de diyebiliriz. Ve kenarlardan eşit aralıklarla kestim uç kısımlarını. Ve o kısımların da uçlarını birleştirerek çiçek görünümüne getirdim. Ortasına da hemen bir tane domates basıyorum ve çiçek görünümlü poğaçalarım hazır. Gerçekten çok güzel görünüyorlar.
Birinci tepsimi tamamladım. Bir tane yumurta sarımı, çok az pekmez ekledim. Daha güzel kızarmasını sağlıyor bu. Yumurta sarısına pekmez koymak hamurunuzu daha güzel kızartıyor. Pastanedeki poğaçaların görünümünde oluyor. Isıttığım 200 dereceli alt üst ayar fansız fırında yaklaşık 20 dakika pişirmeye gönderdim. Piştiği zaman arkadaşlar şöyle üzerine 3-4 dakika kadar, hatta en fazla maksimum 5 dakika kadar temiz bir bez örterseniz poğaçalarınız olduğundan çok daha yumuşak olacaktır. Bütün poğaça tarifleri için, hatta mayalı poğaça tarifleri için geçerli bir püf noktadır bu. Ben genelde mayalı tariflerimde hep uygularım bunu ve gerçekten çok başarılı sonuçlar elde ederim. Bu sefer bıçakla kenarlarını kestim ki daha rahat anlayabilirsiniz videoda. Bu şekilde biraz daha rahat anlaşılır oldu işlem. Evet, uç noktalarını şöyle parmaklarımın ucuyla birleştiriyorum. Bunların ortasına da kestiğim biberleri yerleştiriyorum. Şimdi hemen fırın tepsimin içerisine alıyorum. Şimdi yine birer tane bezelerimi aldım. Yine ellerimle bir miktar açtırdım ve hafif ellerimi yağlayarak üzerlerine bir miktar sıvı yağ sürdüm. Ve bu sefer tarağımın tersiyle tam ortalarından bir tane delik açtım ve kenarlardan bu şekle getirdim arkadaşlar. Yani burada anlatmak biraz zor oluyor ama izleyerek şeklin nasıl olduğunu daha rahat anlayabilirsiniz. Yine bir tane daha yapıyorum ki daha güzel bir şekilde şekli anlayın. Hafif açtırdıktan sonra bir miktar yağladım. Üstünden tam ortasından delik açtım ve ortasından şöyle yine bastırarak uç noktaları birleştirdim. Ve ortasına da iç harç yerleştirdim. Yani dudak görünümünde oldu aslında. Tam ortasına da yine peynir koydum. Gerçekten değişik bir şekil oldu. Şimdi yine bir tane bezemi aldım. Yine uzunlamasını açıyorum. Yani çok yuvarlak olmayacak şekilde biraz daha uzunlamasına, biraz daha elips şeklinde açtım ve kesme aparatımla uçlarına bu şekilde ince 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 şeritler elde ettim. Bakın. Peynirimi yerleştirdikten sonra uç noktadan aşağıya doğru sardım ve kendi etrafında hamuru döndürdüm.
Tekrar gösteriyorum. Peynirimi yerleştiriyorum. Uç noktadan aşağıya kadar hamurumu sardırıyorum ve kendi etrafında döndürmeye başlıyorum. Gerçekten çok güzel poğaça şekilleri elde ettiğimi düşünüyorum. Bir tane daha yapayım. Tam emin olun poğaçadan. Bunun içine de bir tane biber koyalım, farklı olsun. Hemen üzerlerine yine kalan yumurtalı pekmezli karışımımdan sürüyorum. Pekmezi bir yumurta sarısına bir çay kaşığı dolu olmayacak şekilde kullanabilirsiniz. Yani ölçüyü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer 2 yumurta sarısı kullanırsanız 2 çay kaşığı dolu olmayacak şekilde koyup karıştırabilirsiniz. Tam yeterli geliyor. Bakın nar gibi poğaçalarım ilk tepsim çıktı fırından ve gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Görüntü gerçekten mükemmel. Zaten bunu anlatmama gerek yok. Yumuşaklığı da zaten olay. Çok güzel puf puf poğaçalar oluyor ve bayatlamıyor. En önemli noktası bence de bayatlamaması ve lezzetli olması. Ben bu poğaçaları pastane poğaçalarına çok benzetiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şekil oldu. Bakar mısınız? Oldukça yumuşak, gayet güzel bir hamur. Hemen örgü poğaçama da bakalım. Dokusunu da hemen sizler için göstereceğim. Üzerine sıkıca muhafaza ederseniz, hava almayacak şekilde muhafaza ettiğinizde kesinlikle bayatlama olmuyor. Hatta fazla gelirse bir miktarını derin dondurucuya atıp daha sonra yine tekrar çıkarttıktan sonra oda ısısında bekletip aynı tazeliği yakalayabilirsiniz. Hemen ikinci tepsimi de çıkardım. Bunlar da gerçekten çok hoş göründü. Özellikle bunlar da çok hoşuma gitti. Bakın görüntü olarak gerçekten çok güzel oldular. Bugünlük de geldik bir tarifimin daha sonuna. Umarım tarifimden, videomdan memnun kalmışsınızdır. Benden daha yeni, daha güzel videoların gelmesini isterseniz öncelikle videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, özellikle yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.